Eksi dört x artı üç diyor. Bakın burada paydada da iki x eksi var. Yukarıya çarpanlanacağız. üç terimin çarpanlaması. X kare x x diye parçalarız. Artı üçü üçe bir diye parçalayabiliriz ama ortada eksi dört olduğu için bunu eksi üç eksi bir diye parçalayacağız mecburen. Çapraz çarpı eksi üç x eksi birden ortayı verecek. Yani yukarısı x eksi üç çarpı x eksi bir. Şimdi aşağıda iki x eksi iki var. Onun ne parantezini alıyoruz? Burayı. iki x, iki parantezini aldığımızda x eksi bir oluyor.
iki.
Çarpı bölmeyi çarpmaya dönüştürüyoruz. İkinciyi ters çevirerek. iki x eksi altı iki parantezini alıyoruz. iki parantezini x eksi üç oluyor. Bu ifade ne? X kare eksi dokuz.
X eksi üç çarpı x artı üç.
Evet, burada iki kare farkı olduğu için x eksi üç çarpı x artı üç yazdık. Şimdi x eksi üçler sadeleşti. Ee, bunun dışında x eksi birler sadeleşti. Şu ikiler de sadeleşti burada. Yukarıda x eksi üç kaldı, aşağıda x artı üç kaldı. Yani x eksi üç bölü x artı üç bu rasyonel ifadenin en sade halidir.